Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neydi lan serinin adı? Bir dakika. Senin adı neydi? Evet arkadaşlar, geldik. Deney, deneyip görelim. Serimizde bakteri üretmeye devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, en son yaptığımız gibi, bu arada ben büyük ihtimalle bu bakterilerin sonunda yaptıktan sonra bu kayıtları birleştiririm. Onun için hani bölümleri izleyeceksiniz, biraz bekleyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir şey oluştu. Evet. Bakın. Bildiğiniz slime gibi bir şey oluştu. Arkadaşlar şimdi yapacağımız şey ise bunu hani altına ateşi verip karıştıracağız. Hem bu sayede içindeki bakteriler falan gidecek. Hem de bu daha akışkan olacak. Bizim amacımız da akışkanlık değil mi?
Hı.
Akışkanlık mı?
Evet.
Evet arkadaşlar. Bu arada like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Video başlasın. Evet arkadaşlar geldik. Bir dakika lan şey düştü. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi bu garip sıvımızı gibi şeyi karıştırmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi akışkan bir madde olana kadar. Heh, dur. Arkadaşlar ben galiba bir tane at. Arkadaşlar bu biraz ısıdan sonra hemen sıvılaşıyor. O yüzden bunu akışkanlaştırın. Yani biraz soğutabilirsiniz bunu. Ben şimdi böyle yapıyorum ama doğru oluyor mu bilmiyorum. Yeterince akışkan olunca ise bunu arkadaşlar üçüncü aşamaya geçiyoruz. Üçüncü aşama mı ne? Evet arkadaşlar geldik. Bu yeterince akışkanlaşınca, böyle bir şeyler oluşunca bunlar ne? Üçüncü aşama, yani kaba koymaya yapacağız. Kaba. Kaba gösterme.
Kap. Evet, kap. Kabı kabı. Kap kabı.
Bir dakika. Hı.
Kabı.
Tutsana şunu.
Kapı.
Hı. Evet arkadaşlar şimdi koyalım. Şöyle hani koyabilirsiniz. Artık nasıl koyuyorsunuz? Arkadaşlar bunun yarısından fazlasının dolması gerekiyor.
Mehmet Ali abi bak, bence onu direkt dök.
Hayır, o zaman çok fazla dolar.
Hı.
Evet arkadaşlar bu kadar yeter.
O da çok.
Mete. Bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. Şöyle bir şey oluşunca böyle hani üstüne bastırın. Bastırın derken yani düz bir zemin oluşur. Durun.
Dur. Lan ne oluyor? Telefon kafayı yedi. Heh. Evet arkadaşlar, şöyle olunca yani yarısından fazla. Bunu böyle cam, bir tane kase, her şey olabilir arkadaşlar. Böyle bunu yeterince olunca üçün yok dördüncü aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. Dördüncü aşama mı ne? Bu değil tabii ki. Arkadaşlar şimdi bunun içine bakterileri koyacağız. Evet arkadaşlar. Normalde bunu hani kulak çöpüyle falan yapmanız gerekiyor ama ben de o olmadığı için peçete kullanacağım. Kim peçete kullanmaz ki bakterileri için? Kim kullanmaz? Ne bileyim ben, kim kullanmaz? Neyse arkadaşlar, ben şimdi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ilk olarak ben hani televizyonu biraz sürteceğim. Tamam, televizyon tamam. Başka nereye sürtebiliriz? Heh, televizyon kumandasını. Heh, tamamdır. Arkadaşlar telefonu sürtebilirim. Ya yine ne? Telefonu sürtebilirim dediğim gibi. Saati de sürtebilirim. Başka neye sürtebilirim? Bir şey bul. Arkadaşlar kapı kolunu da sürteceğim. İşe yaramayacak büyük ihtimalle. Çünkü kapıların kolları antibakteriyel oluyor genelde. Ama arkadaşlar olsun. Tüm hepsini yapacağız. En ufağına kadar. Evet arkadaşlar, geldim. Bunu hani öyle düşündüğünüz yerlere sürtün işte. Sürttükten sonra bunu e, kameraya nasıl göstereceğim? E, şöyle yapsın. E, bunu ters çevir. Heh, evet arkadaşlar. Şimdi ise şunu da şöyle yapalım. Heh. Bakın bunu çapraz bir şekilde yapmanız gerekiyor. Çapraz dedim de hiç çaprazı benzemedi. Neyse ses yapın işte. Böyle hani etrafında biraz gezdirin. Artık nasıl istiyorsunuz. Ve de bunu birkaç hafta bekletin böyle. Böyle dedim yani üstü kapalı. Kapalı derken ama oksijen de gerektiği için. Evet arkadaşlar, yeterince oluşunca bu kendiliğinden istediği şeye dönüşür. Bunun hani kapağını gördüğünüz gibi tam kapanmayacak bir şey yapmanız gerekiyor. Hani içinde hava olabilsin diye. Neyse arkadaşlar, şimdi birkaç gün sonra bu yeterince oluşacak ve eşittir bakterilerimiz.
Neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi ne yaptık özetlersek, bu şeyi yaptık birinci bölümde. İçinde şeker falan bir şeyler kullandık, jelatin. Sonra da bunu dondurucuya attık ki bu sanki bir şey olsun. Jelatin işte. Sonra da bunu hafif bir şeyler yaparak bunu elde ettik. Sonra da bunu da aynı bekleteceğiz. İşte o. Neyse, bye.